Değerli adaylar, Tercih Günleri programının Uygulamalı Bilimler Fakültesi tanıtımı bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle hepinize iyi bir tercih dönemi dileriz. Ben araştırma görevlisi Çağdaş Ateş, Uygulamalı Bilimler Fakültesi tanıtımı için dekan yardımcımız Sayın Profesör Doktor Sinan Esen hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam öncelikle kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii. Profesör Doktor Sinan Esen, bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da doğdum. Ee, ilk orta ve lise eğitimimi İstanbul'da tamamladım. Lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimimi Sakarya'da tamamladım. Ee, akademiye iki bin dokuz yılında başladım. Ee, genellikle benim akademisyenlik yaptığım bölümler dış ticaret, uluslararası ticaret bölümleri oldu hep. Akademiye başladım ilk günden bugüne e, bölüm başkan yardımcılığı, bölüm başkanlığı, ana bilim dalı başkanlığı, e, müdür yardımcılığı gibi görevlerde bulundum. E, şu anda fakültemizin dekan yardımcılığı görevini üstleniyorum. E, akademik olarak çalışma alanlarım uluslararası ticaret, finans, e, bu kadar.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam kısaca fakültemizden de bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi bizim fakültemiz e, dış ticaret odaklı bir fakülte ve butik bir fakülte. E, iki bin on iki yılında fakültemiz kuruldu. iki bin on dört yılında ilk öğrencilerimizi aldık. E, dış ticaret odaklı dedim. Şöyle, e, bizde şu an aktif olarak iki tane bölümümüz var. Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümü ve Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümü. E, bu bölümlerimiz e, ülkemizin ihtiyaç duyduğu e, dış ticaret alanındaki uzman personeli yetiştiriyor. E, özellikle bin dokuz yüz seksen yılında Türkiye e, ihracata dayalı ekonomik büyüme politikasına geçti biliyorsunuz. Ve şu anda Türkiye'nin ekonomik olarak büyümesinin tek bir yolu var, ihracat. Dolayısıyla bizim e, fakültemizden mezun olan öğrencileri iş dünyası dört gözle bekliyor ki e, çok yüksek bir istihdam oranına sahibiz. Mezun olan öğrencilerimizden her sekiz öğrencimizden yedi tanesi mezun olur olmaz sekiz tane e, mezunumuzdan yedi tanesi mezun olur olmaz ilk üç ayda alanıyla ilgili bir işe giriyor. Bu Türkiye'de genç işsizliğin yüksek olduğu bir ortamda son derece yüksek bir oran. E, bu tabii gerek bizim verdiğim, verdiğimiz eğitimin kalitesinden gerek de mezunlarımızın sahip olduğu e, meslek itibariyle Türkiye'deki firmaların ihtiyaç duymasından kaynaklanıyor.
E, aynı zamanda yedi artı bir eğitim modelini izliyoruz. Bu işte yedi dönem öğrencilerimiz teorik eğitim alıyorlar. sekizinci yılda biz iş yerlerine yönlendiriyoruz. on altı hafta boyunca bir staj programına tabi tutuyoruz. E, bu sene e, stajda olan otuz altı öğrencimizin de yirmi beş tanesi direkt staj yaptığı yerden iş teklifi aldı. E, bu anlamda fakültemizi e, Türkiye'nin e, ihracat profesyonellerini yetiştiren, e, küresel ticaret elçilerini yetiştiren bir fakülte olarak görüyoruz. görüyoruz.
Teşekkürler hocam. E, hocam bir de fakültemizle ilgili çeşitli istatistikler vermeniz mümkün mü? Örneğin işte bölüm sayısı, öğretim üyesi sayısı, öğrenci sayısı ve işte fakültenin konumu gibi.
Evet, e, beş yüz doksan sekiz tane öğrencimiz var. Ee, Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü ve Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü olduğunu az önce söylemiştim. yirmi bir tane akademisyenimiz var. Öğretim elemanımız çalışıyor. Bunlardan e, bir tanesi profesör, e, on bir tanesi e, doçent, yedi tanesi doktor öğretim üyesi. E, Türkiye'de e, genellikle bu oran e, yüksektir ama bizde son derece iyi bir rakam. otuz öğrencimize bir akademisyen düşüyor. Dolayısıyla biz son derece öğrencisine yakın olan bir fakülteyiz. Bu anlamda da bir fark yaratıyoruz tabii ki.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam son olarak fakültemizin öne çıkan yönlerinden de bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Şimdi az önce ifade ettim, istihdam oranı yüksek bir fakülteyiz. Ee, yetiştirdiğimiz öğrenciler son derece iyi firmalarda işe giriyorlar. Ee, bu anlamda e, önemli bir unsur bu. İkincisi, e, fakültemizdeki bölümler sosyal bilimlerde çok böyle teknik e, meslekler e, vermezler öğrencilerine ama biz teknik e, nitelikte öğrenci yetiştiriyoruz. Yani sosyal branşta bir fakülte olmamıza rağmen e, aslında e, teknik anlamda e, iyi öğrenciler yetiştiriyoruz ve bizim öğrencilerimiz mezun olduğunda dünyanın her yerinde iş yapabilir kapasitede oluyorlar. Nasıl? İnsanlık tarihi boyunca ticaret hep vardı. Biz ticaret odaklı da bir fakülte olduğumuz için bizim mezunumuz bugün istese Güney Amerika'da da iş yapabilir, Afrika'da da iş yapabilir, Avustralya'da da iş yapabilir, Avrupa'da da iş yapabilir. Yani onun için mezunlarımız dünyanın her yerinde iş yapabilir kapasitede oluyorlar. Ki bunun da örneklerini görüyoruz. Çoğu mezunumuz bugün yurt dışında çalışıyorlar. Türkiye'de çalışanlar çok iyi firmalarda çalışıyor. Bugün hani marka vermeyelim ama çok iyi otomobil firmalarında çalışan öğrencilerimiz var. Özellikle makine, mobilya ve diğer sektörlerde ihracat yapan, bunlar ihracatın Türkiye'de dinamolarıdır. Bu sektörlerde çok iyi firmalarda çalışan öğrencilerimiz var.
E, tabii bizim bölümlerimizin olmazsa olması yabancı dil. Hele ki bir de e, İngilizce hazırlık e, imkanımız var. E, İngilizce hazırlıkta öğrencilerimiz iyi çalışıp İngilizcelerini iyi bir hale getirdikten sonra mezun olduk e, olmadan e, iş teklifleri alıyorlar. Ki bölümlerimizde de iş garantili bölümlerimiz var. E, iş garantili bölüm ne demek? E, öğrencilerimiz bizim belirlediğimiz kriterlere sahip olduğu anda e, iş dernekleri tarafından kendilerine bir iş garantisi sunulmuş. Dolayısıyla hani açıkta kalmaları mümkün değil bizim mezunlarımızın.
Teşekkür ederiz. Ee, hocam değerli bilgiler verdiniz. Ee, kısa bir ara veriyoruz. Kısa aradan sonra bölümlerimizin tanıtımıyla devam edeceğiz.